Sen bana dedin. Öyle bir zamanda çıktın ki karşıma asla bırakmayacağım dedin. Çünkü eski eşinden
Müge Hanım dün...
E peki bir şey söyleyeceğim.
dolayı bana saygı duydun.
Pardon, engelleyince birini nasıl ulaşabilir ki sana?
Müge Hanım
Evet.
Telefondan engelliyorsun.
Nereden engelli? Her yerden engelliyor.
Şeyden her yerden engelliyorsun.
3 tane Facebook var. İkisi şu an kullanım dışı.
Hayır.
En son kullandığı Facebook'un da şeyi yoktur. Profil fotoğrafı yoktur.
Facebook'umu sen değiştirdin.
İkisini engelledim.
Kimse bana ulaşamadı bile.
En son üçüncüden bana ulaştı.
Yazarlar buna diye.
E açma.
En son
Orada da engelli.
cep telefonumu aradı. Numarasını engelledim. Özelden aradı. Benim telefonumda özelde açık olması lazım.
Hiç de bile ben özel numara bilmem aramasını.
Çünkü özel numaradan ben bir tek kişiyle görüşüyorum. Hani o ayrılmak üzere olduğum kişi bazen arıyor.
Yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyorsun.
Bazı konuları ondan özel numaradan konuşuyoruz. Bu. Özelde de kapatamıyorum telefonu.
Yalan konuşuyor. Ben özel numara arama bilmem.
Hayır hayır, aradı özel numaradan.
Evet.
Asla.
Dedi ki Cüneyt kapat. Sessiz ha.
Müge Hanım devam ediyor. Sürekli üst üste arıyor ya. Susmuyor ki. Durmuyor, durmuyor.
E tamam aradı aradı, sen de görüşmezsen ne yapacaksın?
Artık bir yerden sonra tak ediyor insana. Ne yapacağım? Mecbur açtım o telefonu ben o an ya.
E tamam açtı, ne diyorsun?
Yalan konuşma, yalan konuşma.
Ne diyor? Cüneyt lütfen görüşelim. Bir kere göreyim seni. Lütfen ben Akkuş'a geliyorum.
Asla hadi ya, öyle bir şey söyleme ya. Yalan konuşma bari ya.
Tamam ben yalancıyım.
Ya konuşun, yalan konuşun.
Sen doğrusun.
E ne yapıyorsun
Tamam.
Tamam, yalan konuşuyorsun.
sonra, sen de kıyamayıp gidiyor musun?
Her şeyin yalan konuşuyorsun.
Kıyamayıp değil Müge Hanım. Bir akşam.
Sonra da alkol alıp şeyinden mi, senin
Aynen, aynen öyle.
Hayır dinle.
hulus ve saffetinden mi faydalanıyor, ne yapıyor?
Tamam anlatıyorum onu da. Bir akşam düğün programından çıktım. Saat gece 9 mu ne arıyor. Lütfen ben geldim Akkuş'tayım gel. Dedim mi demedim mi?
Hayır, öyle bir şey demedim.
E ben nasıl geldim Akkuş'a senin evine? Hadi cevap ver.
Tamam, sen konuştuk, Ankara'da planladık, sen gelecektin.
Planladık.
Evet. Sen dedin. Sen geldiğinde ben geleceğim dedin. Emirhan'la geldin, kapıda uyudun arabada.
Kapıda uyudum.
Evet, nerede?
Eve gelmedim, eve girmedim.
Yok, eve girmedin. Ay, Emirhan çocuk şahit ya.
Girmedim mi? Şenol dayım bağlansın. Şenol Demiral Akpınar'dan Şenol dayım bağlansın.
Tamam, sen Emirhan'la geldin.
Şenol dayım bıraktı beni o akşam o eve. Arabasıyla. Emirhan'la da ikinci gelmemdir. Tamam. O akşam da eve...
Ya buradan
Ama bir şey
Gelebilir.
Cüneyt Bey ne çıkarmamız gerekiyor bu olay, bu
söyleyeceğim, siz şu anda bir... Hayır şu anda...
Hayır bakın şunu...
Hayır Cüneyt
anlattığınızdan?
Hayır ekibinize şunu demiş.
bak biz şu anda...
El elime değmedi demiş ya. Böyle bir yalan var mı ortada ya? El elime değmedi. Ne kadar yalancı bir insansın.
Ay sen benden hiçbir yere gitmedin ya. Gitmedin sen benden hiçbir yere.
La gitmedik de bu resimleri ben yol... Senin ikizinle mi çektim?
Tamam çektik. Yolda çektik biz bunları. Biri Sivas, biri de köy annen ara evi satmaya giderken.
Ha o kadar yani.
Evet, bir de şeyde işte bir de bir resimde şeyde çektin.
Müge Hanım.
Hüseyin de vardı.
Hayır Cüneyt, yani sen şimdi bu kadınla beraber olduğun için bu paraları hak ettiğine mi inanıyorsun?
Elimde vekalet almaya giderken.
Müge Hanım bakın ben hak etme davasını konuşmuyorum.
Vekalet almaya gittiğimde
Sadece şunu demek istiyorum. Ya benimle bunları yaparken ederken iyiydi. Ama ben bunun hatasını yakalayınca terk edince kötü oldum. Burada suçlanan
sen
<coughs> Hayır ama bak
taraf niye ben oluyorum?
beni o zaman
ben...
Ben ne diyorum bakın.
gitseydin.
Ben mağduriyetini gidermek için elimden geleni de yapacağım.
Cüneyt eğer bu programı eğer izliyorsan bak dinle, bu programı eğer izliyorsan ben öyle ayrılmak istedi diye karısını kocasını rezil etmek için televizyona çıkanlara dair bir program yapmadım, yapmayacağım.
Ben bunun sözünü verdim. İzliyorum Müge Hanım. Biliyorum Müge Hanım.
Tamam mı?
Kimmiş o be?
Şu an geçirmek istemiyorum ama ekibinize söylerim. Yazarım isterseniz.
Neymiş, ben hiçbir şey silmedim. Benim yazdığım sildiğimle alakam yok.
Geçen sene silindi o yayın. O yayın silindi.
Burada kimse kimseye böyle ilişkileriyle ilgili ben yayın yapmıyorum. Zaten ben sıkılırım bu ilişkilerle ilgili.
Biliyorum.
Çünkü herkesin ilişkisi kendine hastır. Dışarıdan garip gelebilir ama o ikili ilişkide o ilişki belki o kavgayla besleniyordur. Belki o inatla, belki bilmem neyle. O yüzden ben bu konularda yorum yapmanın çok saçma olduğuna inanırım. Ben o nedenle siz ne kadar kavga ettiniz, ne kadar görüştünüz, senin hulus ve saffetinden mi faydalandı falan içki içirip, <laughs> ne yapsın içki içirip içine şey gibi, tecavüzcü Coşkun gibi gazozun içine hap mı attı yani?
Hayır, alkollü gittim diyorum. Hayır, alkollü gittim zaten Müge Hanım.
Ne? He.
Müge Hanım bakın bunu söylüyorum zaten. Alkollü gittim zaten.
E tamam gittin, gitmeseydin.
E gel gel diyor ya, yalvarıyor ya, ağlıyor telefonlarda.
Hadi ya Allah'ım yarabbim.
Tüm alkolü kendi isteğinizle alıyorsunuz. Kendi iradenizle alıyorsunuz.
Alkollü halimden faydalandı diyorum. Alkol içir demiyorum ki hocam.
He bu tecavüzcü Coşkun atmıyordu değil mi içine?
E tamam almasaydınız demek ki kendinize alkollü hakim olamıyorsunuz.
Nuri Alço atıyordu. Selam olsun ona da.
Abi kadın yapınca bir şey yok. Erkek yapınca ooo.
Ben sana
Peki ben
Buyurun.
yaptım
Hayır yani şunu
çok erkek bir şey soracağım.
demiyorum. Ben sana yaptım.
anlatmaya çalışıyorum.
Da unutmayacağım ha.
Unutmayın lafınızı. Yani siz bunları yaşadınız yaşadınız tamam.
Tamam, ben bunu kabul ediyorum.
Tamam. Herkes yaşıyor bunu yani bu ülkede en az şu anda 10 milyon ilişki var diyelim. Bizim konuştuğumuz o değil ki. Bizim konuştuğumuz bu kadının iki tane evinin satılıp senin bunu arsaya, arabaya falan dönüştürüp o evlerde bittikten sonra da kadına kibarca bir bay bay demen.
Kadına kibarca bay bay deseydim Müge Hanım, daha önceleri de derdim. Bakın her
Ama satılınca oluyor.
Ne ertesi gün
Satılıyor, bitiyor her şey.
şeyi yaptıktan sonra hemen ertesi gün yine giderdim.
sattıktan sonra gittin. Sattıktan sonra niye gittin o zaman?
E ne zaman, bir hafta sonra mı?
Sattıktan sonra niye gittin o zaman?
Ya Müge Hanım bakın ne diyorum size. Aradan ne kadar zaman geçmişti? Bir hafta falan geçti ya. Akşam eve geliyor. Bunu tekrar tekrar mı konuşayım? Bakın mesajı gördükten sonra gittim.
Hayır asla.
Tamam baban sana ne dedi?
Evet ben
Ayın 5'inde.
Oğlum sen bırak mesajı falan, kadının parasını geri ver. Ayrılmak istiyorsan da ayrıl dedi.
Müge Hanım
Bak bir
Meşaz
tamam bunda hemfikiriz.
ilişkide ama bak siz evli değilsiniz. Evlilik hayatında bile bunlar kanunen belirlenen bir takım sınırlama var. Siz bir arkadaşlık yaşıyorsunuz.
Tamam.
Adına ne dersen de. Bunun içinde alınanlar verilenler olabilir.
Tabii ki de.
Ayrılmak istediğin noktada aldığın her şeyi de geri vermek zorundasın. Bu hayatın kuralıdır. Bu benim kuralım değil ki. Bu herkesin kuralı. Yani görmüyor musun filmlerde de? Kadın ne yapıyor? Sevgilisinden ayrılıyor, çıkartıyor yüzüğünü, koyuyor masanın üstüne. Hoşça kal diyor. Bu işin adabı budur. Sen istediğini söyle.
Müge Hanım bunda bir sıkıntımız yok. Ben sözümü verdim.
Adap var ya.
Bunda bir sıkıntımız yok. Para konusuyla ilgili bir sıkıntımız yok. Bunu halledeceğim dedim.
Sen yani 700 bin, bu kadın iki ev parasını geri verecek misin?
İki ev parasını nereden vereyim Müge Hanım?
E ne vereceksin ama ben de...
Olmayan şeyi. Elimde olanı vereceğim.
vereceksin, vereceksin.
Elinde olanı değil hani.
Ay,
Elinizde ne var?
E ne yapayım? Hırsızlık mı yapayım Müge Hanım?
ay,
Kumarda harcadım demişsin arkadaşlara.
E hırsızlık mı yapayım? Ne yapayım?
E tamam sen bu kadının, zavallı kadının parasını nasıl kumarda harcarsın kardeşim?
gittin, evet.
Evet. Neden ertesi gün sattığında?
Kumarda nereden bulduysan o zaman bulacaksın o parayı da vereceksin ki ben kumarda harcadım, o oldu, gözlerim doldu yani.
Müge Hanım ben ne gerekiyorsa yapacağım. Bu bir.
Ne ama sen ne gerekiyorsa yapacağım, elimde ne varsa diyorsun.
Bir konuşabilir miyim? Bu dün telefona bağlananları da WhatsApp ihbar hattını atın, atın gerekli ne varsa elinizde belgeniz, kanıtınız.
Konuş, Şevki Hocam da bir şey söyleyecekti.
Bu kadar üstüme çamur atmakla uğraşmayın. Bakın Müge Anlı'nın ihbar hattı var ya, oraya atın ya, bir atın, bir tane belge atın. Ondan sonra gelin burada istediğinizi yani yüzüme tükürün. Ama üstüme çamur atmaktan vazgeçin. Bu kadar rezil, ya ne kadar rezil kadınlar var bu ülkede ya. Birileri yazıyor.
Ya sen yap.
Hayır bakın sizleri tenzih ediyorum ya. Öyle değilseniz öyle değilsinizdir zaten. Ama gerçekten bu ülkede rezil kadın da var, rezil erkek de var. İnkar etmiyorum. Ha bu sadece ben değilim ha.
Sen neden?
O ben miyim? Yok. He, Cüneyt bunu yapmış.
Ne yapacağız yani şimdi
Ne yapacağız?
Ben sana
seninle ilgili?
Yani o var diye bunu affedemeyiz.
Bak Müge Hanım ama bakın.
Ben sorumu sorayım.
Hocam bir lafımı bitirim.
Ben yo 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 ama bu laf saçma
Lafımı bitirim hocam. Hocam ben konuşmaya gelmedim.
Zaten bak bir şey söyleyeyim mi?
sapan. Ben merak ettiğim bir şeyi soracağım.
Zaten şöyle oluyor. Verirken iyisin.
Ablacığım ben niye konuşamıyorum ya?
Ne zaman vermekten vazgeçersen dünyanın en kötü insanı sen oluyorsun.
Senden kötüsü yok.
O yüzden senin hani bu ülkede ne kadar rezil kadınlar var falan demenin altında yatan sebebi o kadar iyi anlıyorum ki cevap vermeye bile gerek duymuyorum.
Ben şu an kötü mü diyorum? Hocam Müge Hanım dün...
Ama şu var, yine söylüyorum. İstediğime istediğim kadar veririm. Ben veriyorsam eğer, ben verdiysem istediğim zaman da geri alırım.
Bunda bir sıkıntı.
Aradaki şey budur.
Ya of ben konuşamıyorum abi ya.
Tamam mı? O yüzden veren el alan elden üstündür. O nedenle veren el alan elden üstündür. Erkekliğin de bir, sizin de cinsinizin, türünüzün bir özelliği var. Kadının da bir özelliği var. Artık bu kadar da kadınların erkekleştiği, erkeklerin kadınlaştığı yanlış anlaşılmasın. Bunu cinsel tercih olarak söylemiyorum. Yaşam tutumu olarak söylüyorum. O diğeri herkesin kendi tercihidir. Bizi hiç ilgilendirmez. Ama yaşam tarzı olarak bu şekilde dönüştüğümüzde bunun sonu iyi değildir. Bunun sonu felakete gider.
Evet, toplumsal cinsel kimlik rollerimizi kaybetmemeliyiz. Bunu açıkça söylemeliyiz. Benim demin soracağım soru da şuydu. Şayet Safiye Hanım yine aynı şekilde davransaydı, acaba Cüneyt Bey hiç parası olmasaydı Safiye Hanım'ın, hiç ona gider miydi? Onunla bu süreyi geçirir miydi?
gelmezdi.
Benim merak ettiğim buydu. Ha ben cevabını bunu sorarken çok iyi biliyorum. Ama o cevabı ondan alabilmek amacıyla bunu sordum.
Gitmezdi. Çünkü burada bir karşılıklı menfaat ilişkisi kendine göre kurmuştu. Ben gencim dedi.
Telefonumuz hazır mı?
Karşılığında Safiye Hanım'ın dedi bir şekilde dedi hani aklını çelebilirim.
Evet, aynı.
Dolayısıyla da bu süreci işte elindekileri de satarak, yiyerek keyifli bir şekilde geçirebiliriz. Yoksa hiçbir kimse diğerinin malını satıp onu kumar ya da alkol gibi olmadık bir şeye yatıramaz. Bu hakkı kendinde göremez. Bu hakkı kendinde görüyorsa, ben bunu yaptım diyorsa bunu kabul edemeyiz. Ne toplum olarak kabul edebiliriz ne de ben insan olarak kabul edemem. Eminim ki pek çok kişi de bunu dinlediğinde ben bunu kabul edemem diyordur.
Ya zaten bu olaya
Her şeyi yalan
Olmaz.
en fazla karşı çıkan
konuşuyor.
Olmaz.
erkekler.
Evet.
Yani kadınlar ne kadar tepki gösteriyorlarsa eminim şu anda böyle hani televizyona kafa atmak isteyen erkekler var bizi izleyenler arasında.
Evet. Gayet tabii yani ben burada çok sinirlendim. 5 yaşındaki 6 yaşındaki çocuğa yapılanı burada mazeret gösterip de benim yaptığım onun yanında çok masumaneydi diyemezsiniz. Böyle bir kural yok.
Valla lise öğrencileri biliyorum. Ailesinin kendisine verdiği yemek parasını hani bir gün harcamayıp 2 gün 3 gün biriktirip yanında hoşlandığı kız arkadaşına öğle yemeği ısmarlamaya çalışan ben lisede erkek çocuklar biliyorum. Ve çok da gurur duyuyorum onlarla. Ve yine söylüyorum, hayatta eğer kadın da erkek de aynı şekilde ekonomik özgürlüğe sahipse tabii ki hayatı beraber sürecek. Yani bütün bu hayatın yükünü erkekler taşısın diye bir şey yok. Zaten günümüz şartlarında bu mümkün de değil.
Evet.
Ama yani bir adam da bir yere götürecekse kadını cebinde parasını biriktirsin, bir yemeğe de götürdüğünde hesabı da ödesin. Yani evi satıp da
Ya da bir ilişkiye başlıyorsa o ilişkiyi sürdürebilecek gücü kendinde hissediyorsa başlasın.
o zaman otursun kendi kendine. Hani babası dedi gelsin bizle otursaydı dedi, Safiye'nin peşine takılana kadar dedi.
Ha yoksa kendi kendine evinde otursun. Evet, gitsin babasının evinde otursun.
Ersin Çağlı telefon attığımızda, Safiye erkek kardeşin telefon attığımızda.
Evet.
Ersin Bey günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Günaydın.
Nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyorum. Siz bu olayın neresindesiniz?
Ben bu olayın dışındayım ablacığım ama ben ablamın arkasındayım. Her zaman destekliyorum ablamı.
Ablamı destekliyorum diyorsunuz.
Evet.
Bak Safiye güzel bir şey söyledi.
Olması gereken bu.
Çünkü Safiye kendini çok yalnız hissediyor onu kırdın. Size yani sizi dinlemediği için ona kırıldığınızı düşünüyor ve çok yalnız hissediyor.
Ya şimdi ben onu, beni dinlemedi. Ben onu uyardım. Ankara'da evi niye satıyorsun, sattın dedim. Köyde evi satıyorsun dedim. Ben ev aldık, anlaştık, konuştuk dedi.
Yani o kadar biliyorum ablacığım.
E peki siz ama Cüneyt'le tanışmışsınız.
Ama ben tanıştım bir sefer, iki sefer mi, dört sefer bir tanıştım. Her olayda beni çağırıyordu. Gece saat 2'de gittim, gece 11'de gittim. Bir gecede
E tamam peki siz gittiğinizde bu durumu anlamadınız mı yani?
ama anladım ama ablam ama söz geçirmiyordum ya, ablamdır diyordum yani. Bir bildiği var demek ki diyordum. Öyle diyordum ablam.
Ne diyordu ablanız size?
Ya bana tam net bir şey söylemiyordu işte. Tartışık diyordu sadece işte. Düzelir, düzelir diyordu. Bu kadar. Yine içti diyordu. Ben bir şey söyleme diyordu bana.
Hayır siz Cüneyt'le Safiye Hanım'ı yan yana gördüğünüzde, ilişkilerini gördüğünüzde, hani Ankara'daki ev satılmış, kalmış şimdi köydeki ev.
Ben
Yani anlamadınız mı siz? Abla bak bu adam da senin bu evini satıyor, araba alıyor, fotoğraflar çektiriyor.
ablacığım hepsini söyledim. Aynısını söyledim. Yani söyledim. Yani uygun olmadığını söyledim. Şey olmadığını söyledim ama ablama söz geçiremedim yani.
Söz geçiremedim onu ablama diyor.
Ama bana çok iyi davranıyordu. Çünkü hiç aramızda bir sorun yoktu yani.
Ama nasıl iyi davranıyor? Hem diyorsun ki beni alıp götürmüyordu, benden utanıyordu, dışarı çıkarmıyordu.
Götürmüyordu ama benden şey yapıp gidiyordu. İşte götürmüyordu ama bana güzel sözler söylüyordu. Hep şey laflarla.
Ay ne güzel söz söylüyordu Allah aşkına.
Evet
Neydi yani güzel söz?
yani bir şey yapmıyordu yani.
Ne?
Ben işe gidiyorum, geliyordum o da.
Hayır ne yani güzel söz? Ne? Ha ne yani güzel söz? Ha?
Yani işte hep kandırdı yani ev alacağım diyerek. Evini alacağım diyerek. Ay şimdi de aynı şeyleri söylüyor. Yapacağım diyor, yapmıyor. Aynı o zaman da.
E ben hiç inanmıyorum. Sen inanıyor musun?
Aynen, aynen inandım işte.
Ay gerçekten kimselere de inancım kalmadı benim. Ne kadar kötü ya.
Evet.
Tekrar bu inanç şeyimi tazelemem gerekiyor.
Aynı buradaki gibi yapacağım, yapacağım, alacağım, alacağım, evini alacağım diyerek hep kandırdı.
Ben de kimseye inanmaz oldum. Böyle bunun bir suyu falan olsa da. Ya çok da kötü yani. Ben hiç inanmıyorum geri vereceğine. Dün işte Hızır mesaj atıyor. Getirecek mi ya? Dedim Hızır nereye getirecek dedim ya. Getirse dedim hiç. Ya Kemal Bey yine telefon attığımız demiş Cüneyt'in babası. Diyormuş ki saçma sapan konuşmasın, kadının mağduriyetini gidersin. Kemal Bey günaydın.
Günaydın Müge Hanım. Hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ olun efendim size de.
Hocalarıma da selam.
Aleykümselam.
Teşekkürler.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.